Ah, ah, Kediler köpekler ana olmaz. Yap bir aracı kahve Yapım. Ah, oğlum. Hayırdır baba? Otur şöyle de konuşalım biraz. Dur konuşalım. Ama ne olur gene Sinem deme baba. Ne diyeceğimi size mi soracağım? Doğru haklısın kusura bakma. Senin şu iş meselesi. İşimi bıraktıysan. Öyle gerekti. Yani bir işi yok şimdi. işsizsen? Yani tam yok ama bulurum bir iş. Bulma. İş miş bulma. Böyle iyi. İşsiz kal. Hep böyle kal. Nasıl anlamadım. Evde oturmaktan canım sıkıldı. Kalk çık. Esma. Ha? Ne var? Kahveler kalsın. Biz Ali ile biraz dışarı çıkacağız. Hayır, hayırdır inşallah. Hayırdır, hayır. Ay efendim. Tamam. <laughs> Baba şu çantayı al. al. Oh. Ay. Seni bırakmayacağım anneciğim. <laughs> tamam. Ben Roku'nun bırakmayacağım. tamam. Tamam. Roku'nun Roku. Roku ben. Ben bir maymunum. Para, pul, mal, mülk, binlerce dönüm arazi. Allah'a şükür hepsi var. Yani kaç bin baş sığır var bu maho dahil? Vallahi bilmiyorum. <laughs> Bütün bunlar niye o? Niye? Sen el alemin ağız kolusunu çekesin diye. Yanımda mı götüreceğim bunları? Hani eninde sonunda her şey siyah kalmayacak. ne biçim söz baba? Allah gecinden versin. Ama ben sizin işlerden anlamam. O yüzden müsaade et ben kendi işimi yapayım. Başında patron varsa o iş kendi işi sayılmaz. İki çift bakar. Ya apar topar atarlar seni ya sen basar gidersin. Neyse bir ajans mı? Ne? Vur kendi içine. Alasını vur. Ben Alkay'dayım. Babay Alkay'da. Allah razı olsun baba. Arkamda olduğunu bilmek bile bana yetiyor. Sağ olasın. Peki kendin ya hadi bakalım. Anne. Bir tanem. Ne zaman döneceksin? Pazar akşam. Temel döndü sanmıştım. Okul işini ne yaptın sen kızım? Hı? O iş halloldu mu? Ne okulu? Asaletin ve eğitimin merkezi Londra'da güzel bir okul. Hem de senin için. Nasıl yani? Londra seninle mi yaşayacağım ben anne? olabilir bir tanem yani ihtimal dahilinde ama okulun bittiği zaman bakacağız. Daha bir şey yok ortada. Peki babam ne olacak? Babanla da konuşacağız. Yani ayrıca bunlar konuşmak için daha çok erken bir tanem hiçbir şey karar vermiş değiliz. <laughs> Yemeğini hadi. Benim babam asla izin vermez. Şimdiden söyleyeyim haberin olsun. <laughs> Niye izin vermiyormuş? Ne karışıyor? Hem sen anneni özlemedin mi? Hı? Onunla birlikte olmak istemez misin? İsterim ama babamla birlikte. Evet, can, Tamam. Baba ne yapıyorsunuz ya? Bu çocuk aşiret kültürüyle mi büyüsün istiyorsun sen ha? Yok artık. Anne abarttıkça abartıyorsun sen ya. Hiç abartmadım. Tahsilini Londra'da yapması istikbali açısından çok çok önemli efendim. Aman. Londra, Londra, Londra. Londra bir halt olsa ben orada kalırdım buralara dönmezdim. Babacığım, çocuğun istikbali açısından konuşuyoruz bunu. Hep istikbal, istikbal, istikbal. Peki, bu küçücük çocuğun mutluluğu ne, ne olacak? Yemek hazır. E hadi kalkın televizyon başından. Bahçemiz mi var sanki? Ana iştahım yok benim be. Şişt, kalk hadi kalk kalk. Ayıptır, ana yok kadar hazırlamış Bir tabak fazla koymuşsan kim yiyecek? Alışkanlık işte, memur canı Abi öyle böyle değil ya. Gelip işi şey kurtarmazsan var ya ben de işimden olacağım. Ha. Ben siz iki elinizle bir sapı doğrultamadınız yani. <laughs> Abi bizde on tane el olsa yine doğrultamayacağız. Oğlum sana çok ihtiyacım var ya. Ya nazlanma gelip işe gir demiyorum ki ben sana. Yalnızca bir gece yardım edeceksin o kadar. İyi tamam. Mehmet Can da yok zaten. Biraz kafam da alır. Yalnız tam yemek saatinde geldin. Gir içeri bir şeyler yiyelim. Abi boş ver. Ben sana orada ısmarlarım şirkette. Hadi gidelim. Hadi. Olmaz öyle Anam gönül koyar. Gir. Lan gir. Ana. Bülent de bizde yiyecek. Bülent. Hoş geldin oğlum. Hoş bulduk. Hoş, bulduk. hoş geldin yavrum. Nasılsın anneciğim? Ah, bak. Gel otur. Kısmetine gelmişsin. Ya ben Ali'yi alıp kaçacaktım ama. Ataş almaya mı girdin oğlum? Orta şöyle geç. Ağayı duydu o grup. Vur işte. Çok acayip kokuyormuş ha. Aldın değil mi bütün kitaplarını babandan? Bak ondan sonra azar içiyorsun öğretmeninden ha. Ya bak aldım hepsi çantamda. İyi hadi yat. Gel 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 gel. Hop. çok mu uzak? Niye yani uçakla üç saat. Babam ne var on beş dakika ama. Demek ki çok uzakmış. Ben de bir mı babamı görmek için? Tanem, yani daha ortada bir şey yok ki. Konuşuruz sonra bunları. Sen şimdi bunları boş ver de. Sen beni ne kadar özledin onu söyle. Çok. Ne kadar çok ona göre vereceğim cezanı. O zaman kalk gidelim. Aa, bu ceza bu mu? Evet. Bu gece benimle uyuyacaksın. Bakalım sığışabilecek miyiz? Deneyelim bakalım. Ha, Hadi. Bakma, bakma, bakma. Nerede bak? Bakayım o Toto'ya, nerede? Bakayım. Ya anne ya. Şey ya sığamadık. Hiç, hiç...